Merhaba çocuklar. Ben bugün bir fotoğrafçı oldum. Yaşam Vadisi'ndeki göletlere rengarenk çok güzel balıklar gelmiş. Gidip onların resmini çekeceğim. Ama durun, önce sizin resminizi çekeyim, ne dersiniz? Hadi bakalım, bana kocaman bir gülümseyin. Ah, olmadı. Bir daha gülümseyin. Ha, çekemiyorum. Acaba fotoğraf makinesinde bir sorun mu var? Pili bitmiş olabilir mi? Ya da bozuldu mu? Hay Allah! Ben şimdi o güzel balıkların resmini nasıl çekeceğim? Neyse, ben yola çıkayım. Mutlaka yolda giderken aklıma bir çözüm yolu gelir. Bu arada siz de düşünün, olur mu? Fotoğraf makinem yokken bu güzel balıkların resmini nasıl çekebilirim acaba? Ben gidiyorum. Bu arada siz de düşünün. Ama acele edin. Bana videoları gönderin. Tamam mı? Görüşmek üzere.